Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir oyunla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Dude Theft Wars diye bir oyundayız arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi adamımız var. Böyle bir... O nasıl bakışla? Tövbe. Neyse bir de bir arabamız var. Bu bizim arabamız değil. Arabamızı çalmışlar. Yuh ya. Lan oğlum 2 saniye bekliyoruz, arabamızı çalıyoruz. Lan ne biçim şehir lan bu? Vallahi ne biçim şey. Neyse. Aa, araba burada. Oha. Kameradayken araba gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi arabamız gözüküyor. Ne garip bir şey, neyse. Arkadaşlar bakın arabamız bu. Şimdi şöyle bir şey. Dışarı çıkarayım. Ha, böyle bir yarış arabası arkadaşlar. Şimdi ne oluyor lan? Neyse biz gidelim. Şimdi bu arabayı satalım arkadaşlar. Bu arabayı satalım, para kazanalım. Araba satış şeyi neredeydi lan? Hele bir ona bakayım. Bak şuradan gidiyoruz. Ha, böyle sanki şuralarda bir yerdeydi la. Ha, buralardaydı sanki. Bakalım. Hangisi? Aa, buymuş. Tamam. Bu arkadaşlar şunun önüne işaretledik. Şimdi gidiyoruz. Belki de biri sanki ateş ediyor da. Neyse. Şimdi böyle gidelim. Git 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 git. Aa, şurada. Aha, geldik. Tamam. Arabamızı burada satacağız arkadaşlar. Bunlar da satılık arabalar arkadaşlar. Şimdi biz bunu satak. Tamam, bir adamla konuşuyoruz.
OMG, this bad boy can fit some two number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, two number 45s, one with cheese, and a large soda.
40 mı? Hayır. Yürü ya. 40 dolara satıyoruz la arabayı. Bu ne biçim şey? Bu köyün galiba sıkıntısı var. Ekonomi şeyi düşük ya. Bu ne böyle? 40 dolar ne? Bir adama daha söyleyek hele.
OMG, this bad boy can fit some cash in it.
Hadi. 90. Tamam, sattın gitti. Oo. Para da oldu. Şunları. Aa, bunları satabiliyoruz mu lan? Hele gel. Aha şöyle. Gel. Oha. Oo. Oyunun şeyini buldum arkadaşlar.
OMG, this bad boy can fit some two number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, two number 45s, one with cheese, and a large soda.
Nedir? Bug mıdır? Nedir? <laughs> 8 mi? Vermem onu öyle. Azıcık bir şey.
Şöyle araba sığmıyor ki. Heh, tamam. Hadi.
OMG, this bad boy can fit some dead memes in it.
Kaç diyorsun abi? 7. La neyse sattım gitti hadi. Şunları da satak. Oo. Para ala. Ya da dur bunu satmayak la.
OMG, this bad boy can fit some cash in it.
Bu efsane bir araba. Abi satmayayım. Oha 5 dolar ne la? Bir de zaten 5 dolar idi. O ne la öyle? Yuh. Neyse bu araba burada dursun. Ben bu arabayı satacağım. Geri gel geri. Bas gaza. Geri. Bas gaza. La bu ne la? Gel şöyle. Git şöyle, o zaman şöyle yapacağız. Bunu böyle getireceğiz. Sonra böyle geri geri. İleri. Geri geri geri. Girmiyor la bu buraya. La saat daha akşam oldu la. Üf. Tamam gel. Allahümme salli. Gel şöyle. Tövbe ya Rabbi. Hadi. Hı, hele şükürlü.
OMG, this bad boy can fit some dudes in it.
Kaça diyorsun abi? 6. Tabi yürüyün gidin la. Üf. Verdim gitti. Bu arabayı da bizim eve bırakak. Bas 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 bas. Diu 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 diu. Hadi bizim araba, bizim ev yani buradaydı. Tamam. Garajımıza koyalım. Tamam, koyduk garajımıza. Oh ne güzel. La biri sanki ateş ediyor. Neredesin lan sen? Al şunu. Gel la buraya. Aa! La bu ne yapıyor burada? Bu geri zekalı şoförcü. Ne yapıyorsun sen aga? Dur seni yola sokayım. Gel gel gel. Şu şey üstteki şey çalışmıyor mu acaba? Hı. Hadi yürü git.
Döverim ha seni. Valla bak pis döverim. Oyun bozuldu. La oyun bozuldu. Lan ne oldu la abi, ben bir şey yapmadım. Abi ana ilk geliyor. Polis abi. Ben bir şey yapmadım. Aa, kaç lan. Oha. Yavaş kaç oğlum, o kadar demedik. Haydi. Haydi polisler. Haydi. Kaçıyoruz, kaç. Tık. Tamam. Şimdi geri evimize dönebiliriz. Bu kadar. Bu ne lan? Gel lan buraya. Tövbe yarabbi. Bismillahi. <laughs> O neydi la? Aa, arkadaşlar buna da binebiliyoruz ha. Nereye gitti la o? Nereye gitti uzay canlısı şey? Hı, o burada. Dur. Ay gel buraya. Sana atarım bunu. Hayır. Neyse gitti arkadaşlar, neyse. Biz gidelim geri evimize. Üf, daha yeni altıma sıçtım. O neydi la? Neyse gidelim evimize. Evimiz nerede? Evimiz de galiba buradaydı. Oha. Oha. Yuh. O neydi la? Neyse biz bu ya. Şu para da çarpıldı. Neyse. Hadi gidelim. Şu oyunu bir kaydedelim. Gidek yatak. Heh. Bir sabah olsun hele. Ay. 6 saat sonra. Oğlum daha gündüz olmadı mı lan? Bakayım hele dışarı. Yok. Gene yat. Oh, 6 saat sonra. Heh. Oh, gündüz olmuş. Üf.
Tamam. Gel şöyle la. Beynim gitti. Tamam. Arabayı al. Git. Bunu da satacağım değil. Ya da dur. Komşunun arabasını satak. Bunu satmıyor. İyi arabadır, güzel arabadır. Sen dur burada. Tamam mı güzel araba? İlk önce şu motoru mu satsak? Bir? Tamir bir yapak ya da neyse. Heh, yaptık. Tamam. Haydi gidelim. Ley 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 ley. Çekil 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 abi. Hop, gerek bunu satak. Oo, yavaş yavaş. Sat. Sat. Hadi sat hadi. Hadi. Sat. Satmayası gelmiş herhalde. Geri git, ileri git. Bu araba da bal mı taşıyor nedir? Tamam gel şöyle. Gel. Araba çarpıldı la. Çarpıldı. Gel şöyle. Bu satılmıyor arkadaşlar. Herhalde böyle değişik bir şey olduğu için oyun da bayağı bir dondu la. Gel şöyle. Biz en iyisi şu arabayı satak. Şu komşunun arabasını satak. Pembiş pembiştir. Hop. Gel şöyle. Sat. He. Kaç gün abi?
OMG, this bad boy can fit some Uganda knuckles in it.
80 sattım gitti. Ağla. Tamam. Şimdi bir de araba kalmadı la. Ben neyle gideceğim eve? Neyse şöyle sokaktakilere bunu atarak giderim. Maalesef yapacak bir şey yok başka. Şu basketbol mu oynasak la? Ya da neyse. Şuna ala. Ala ala ala. Sinekler ölmüyor lo. Ölün la, ölün la. Yok ölmediler. Gelek burada. Aa, bu kapıyı bununla açabilir miyiz? Yok. Kapının içinden geçti. Oyun çarpıldı. Neyse aç. What the, bu ne la? Bura nere? Küçük yatma odası herhalde. Bura nere? Bura nere la? Bu odalar ne la böyle? Üf.
Selam aleyküm abi. Oo, polis ne ara geldi la? Abi ben bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmamışım. Ben sadece bir eve girdim ha. Ondan da mı şey değilsiniz? Abi arabanı al. Abi bisiklet vallahi da bisiklet. Oh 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 oh. Bas gaza. Oh. Diu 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 diu. Bu ne? Oha zıplıyormuş. Diu diu. Oo tam benlik la. O bas gaza. O. Niu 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 niu. Bas gaza. Oh oh. Önü kaldır. Önü kaldır. Önü kaldır. Hoppa. Efsanesin. Hoppa. Önü kaldır. Önü kaldır. Kalkmıyor. Önü kaldır. Allah'ım. Bu ne lan? <laughs> Ne oldu la daha yeni? Oha. Abi ne oluyor? Ya benim sattığım araba değil mi lan? Ne oldu abi? Oh beynim yamuldu. Abi gel ben sana doğru yolu göstereyim. Abi sen ne yapıyorsun burada? Tövbe yarabbi ne oluyor lan? Al Asiye. Al Asiye. Al Asiye ver Asiye. Kapat şu kapıyı da. Abi ne yapıyorsun sen burada? Abi dur ben de yapayım. Abi ayaklarım gözükmüyor ki. Ne oluyor abi? Sen ne yapıyorsun? Ben vurayım mı? Abi selam aleyküm. Bu oyunda ne oluyor lan? Abi sen ne yapıyorsun ya Allah aşkına, ne yapıyorsun sen? Ben de şu arabayı alayım. Abi gel ben sana doğru yolu göstereyim ya. Gel bak buradan gelirse tamam mı? Buradan giderse şöyle ileri git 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 git. Ondan sonra bak benim ev var ya, oraya gidiyorsun. Tamam. Oraya gidiyorsun. Oo, araba. Benim ev nerede lan?
Geri gideceğim. Geri. Tamam. Aha abi bak buradan gidersek. Ya bak abi bu benim evim. Tamam abi bu yandaki benim evim. Arabam da bak içinde hatta. Gel biz bir arka bahçeye bakalım. Şu hayalet gene gelmiş mi? Ağzına çakacağım bu sefer o hayaleti. Gel buraya. Gel bakayım neredesin? Hayalet yok bu sefer. Allah Allah şaşırdık mı? Şaşırmadık. Ya da şaşırdık. Arkadaşlar bakın şurada da şöyle bir şey var. Buradan zombileri çağırabiliyorsunuz. Elime ilk önce bombayı bir alayım. Hazırlıklı olayım. Kaç şimdi. Bakın geliyorlar arkadaşlar. Böyle peşinizden gelecekler. Haritada da polis gibi gözüküyorlar. Ama yani böyle kırmızı şeyli gözüküyorlar. Hadi arkadaşlar bakın. Kırmızı mavi. Kırmızı mavi. Neydi rengin ismini unuttum. Kırmızı mavi. Kırmızı mavi. İşte öyle polis gibi gözüküyor ama aslında zombiler. Bakın arkadaşlar. Bunlar da nasıl zombiler? Arkadaşlar bakın şu bombayı da şöyle atıyorsunuz. Böyle ölüyorsunuz sonra. Oha oha yuh yuh yuh. Oha. Oha oha. Yuh. Dayı ne oldu la öyle? Gel abi hayran. Siz zaten bir şey yapmıyorsunuz. La dövülermiş. La bunlar beyinsiz la. Arkamdan dolaşıyor. Ne oldu la dayın? Para geldi bir yere. Oğlum ne oluyor la? İf. He? Ha bu bombacı var ya bu bombacı. Bir para kazandı. Gel lan abi. Gel abi. Oha oha. Oha. At bombayı abi. Be hayran. At. İlahi ben atacağım. Öyle. Allah. Aa ben de öldüm. Allah Allah. Neyse yeniden geldik. Oh. Param kaç bari? Oy param aynı. Tamam oyunu hemen kaydet. Bas kaydet. Bu parayı bir daha bulamam. Oh tamam.
Ha, bu bölümden de bu Ah, arabamın rengi değişmiş. Allah Allah. Bu oyunda aklıma şöyle bir şey geldi. Tam videoyu kapatacaktım. Aklıma birden bir şey geldi. Acaba şöyle getirsek arabayı. Buraya koysak şöyle. Dur. Bir koyalım. Arabanın üstüne çıkalım mı? Hop. Buradan buraya. La bende de akıl öyle bir var ki var ya. Üf. Einstein bile düşünemez ha bunu. Hoppa. Suyun içine atladık, geberdik. O. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Abone olup beğenmeyi unutmayın bu arada. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.